Yaptım bak. Yaptım, lap diye gittim usta. Lap diye gittim, orada saniyelik bir şey oldu o anasını satayım. Ondan sonrası bende yok. Uyandım. Kıyafetlerimi giyindiğim yere gitmişim chat. Kıyafetler de şöyle. Normal arkadaşlar üst veriyorlar. Hemşire bir ablamız vardı. Abla dedi ki üstüne bunu giyin. Bir tane don veriyorlar chat. Donun arkası arkadaşlar göt kesim. <laughs> Göt kesim don. Bayağı arkadaşlar göt kesim don vermişler bayağı arkadaşlar. Böyle don, donun arkası yok yani. E çünkü şey ya, kolonoskopi yapacaklar ya chat. Göt kesim don. Ben <laughs> ya sen geri zekalısın ya. Ya oy, ben gerçek bir geri zekalıyım ya. Bunu artık kabul etmem lazım benim. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Foto var mı demiş. Dur tabii ki foto yok da arkadaşlar dur. Şunu arkadaşlar niye geri zekalıyım biliyor musunuz?
Amenna.
Çünkü o belli yani. Hani göt kesim. Ben kadına ne sordum biliyor musun? Vallahi billahi ya. Bunun açık kısmı öne mi gelecek dedim kadına ya.
Amenna.
Ya sence olur mu öyle bir şey? Anasını satayım yani, oradan sallaya sallaya gelecek halimiz yok. Zuzumuz iyi ki varsın. Rarabekçim iyi ki varsın. Oradan sallana sallana gelecek halimiz yok herhalde anasını satayım ya.
Amenna.
Çevirdi beni, ondan sonra yok dedi, arkaya dedi şey yapacaksınız dedi. Neyse arkaya girdim chat. Sorma abi iyi ki varsın. Ondan sonra uyandım chat. Bu kıyafeti giyindiğim aynı odadayız tamam mı şimdi? Doktor bey sizce ben şırfıntı gibi mi giymişim? Ben son şırfıntı gibi giyinecektim. Nesrin'im hoş geldin canım benim. Neyse velhasıl kelam YouTube'cum sen de iyi dinle bu arada. Hani iki haftadır neredeydim onu anlatıyorum bak. İki haftadır neredeydimin özeti. Bundan sonra YouTube'da da aktifiz gene. Günlük iki üç video gelecek. Müge Anlılar, Testo Taylanlar, Mükreminler bilmem neler gelecek gene yani merak etme.
Amenna.
Oyunlar oyunlar. Canceniyeciğim iyi ki varsın. Sen olmayınca kutlayamadım. Kokulu öpücük. Neyse chat giydim, ondan sonra yaptılar işlemi işlemi. Uyuduk mu uyuduk, uyandık. Tekrar aynı kıyafetleri giyindim, odadayım chat. Bir baktım uyandım gene aynı odadayım. Kimse yok başımda anasını satayım. Ondan sonra orada tek başımayım. Bir ara telefona uzanmaya çalıştım chat.
Amenna.
Doktorcum iyi ki varsın. Tamer'im çok iyi dinlemiş. Yavrum orada nasıl bir şey döndü ben de bilmiyorum. Sonra bir ara montuma uzanmaya çalıştım falan filan. Ondan sonra abla geldi falan. Ondan sonra chat ne oldu ne bitti bilmiyorum. Ondan sonra babam da gelmişti refakatçi olarak sağ olsun. Beyzoşar'dan. Sonra geldi babam da geldi. Babamla birlikte gittik arkadaşlar şey yukarıdan işte hani zaten kağıtta yazıyor reflüsü var diye.
Amenna.
Meloracığım iyi ki varsın. Melora'm hoş geldin. Sonra neyse reflüsü var diye yukarıdan dedi gidin dedi. Hani reflüde yenmemesi gerekenler listesi var. Onu verecekler. Bir de ilaç verecekler dedi. Ondan sonra şey e, reçete verecekler. Çıktık yukarı. Ben de arkadaşlar sarhoş gibi böyle geziyorlar. Böyle ortalıkta geziyorum arkadaşlar. Böyle, böyle geziyorum ortalıkta tamam mı? Ben yani avel gibiyim. Böyle bir de saçlar maçlar dikelmiş böyle hani böyle elektrik çarpar ya. Elektrik çarpmış gibi böyle dikelmiş saçlar arkadaşlar. Böyle geziyorum ortalıkta böyle. Ortalıkta böyle geziyorum. Böyle geziyorum arkadaşlar. Neyse ondan sonra babam gitti eczaneye falan.
Amenna.
Ben arabaya oturdum, arabaya oturdum. Neyse tamcukçum iyi ki varsın. Eve geldim arkadaşlar. Eve bir geldim. Usta üstümü değiştireceğim. Ondan sonra dedim bir duşa gireyim falan. Hani geldik anasını satayım. Vice All Series'cim hoş geldin. Bir duşa gireyim.
Amenna.
Arkadaşlar.
Affedersiniz, eşofmanı indirdim ya soğusu hemen. Affedersiniz. Eşofmanı indirdim. Eşofmanın altında da arkadaşlar şey vardı. E, şortum vardı. Şortumu da indirdim. Şortu bir indirdim, bir baktım yırtık don götümde.
Amenna.
Furkimanım iyi ki varsın. Asosyal otakum, Allah kesene bereket versin. Bir baktım o arkadaşlar arka pencereli don götümde. Onu atmasaydım size yayında gösterecektim. Onu attım sonra çöpe ya. Attım sonra çöpe. O nasıl ne ara o arkadaşlar onu o kadar benimsedim de onun üstüne giymişim. Onun yani gitmişim şortu onun üstüne giymişim de üstüne onun da eşofmanı giymişim. O ara bende hiç yok chat. Göt kesim donla eve geldim anasını satayım ya. Göt kesim donla eve geldim. O da çöpe gitti en son arkadaşlar. Atmasaydım vallahi kalacaktı. Onu bir size gösterecektim arkadaşlar tabii ki. Anı kutuma koyacaktım onu. Anı olarak saklayacaktım ama. Neyse arkadaşlar.
Amenna.
Ama iyiyiz. Çok şükür Hiroş'ta. E o ilk altı giydim de arkam açık kalmış sana ya göşü. İşte bu hafta arkadaşlar bakalım. E, Totaylan ki bizim kesin izlememiz lazım.